Hayatın zorlukları bazen hepimizi yoruyor ama dualar bize güç ve umut verir. Bu dua kalbine huzur getirecek. Biz de bu duaları sizinle paylaşmak için büyük emek veriyoruz. Destek olmak için kanala abone ol ve düşüncelerini bizimle paylaş. Şimdi birlikte bu güzel duaya kulak verelim.
Ya Rab, senin sonsuz merhametine, engin rahmetine sığınan kalbimle bugün sana yöneliyorum. Hayatımın her anında yaptığım hatalar, işlediğim günahlar ve kusurlarımın gölgesinde içimde büyüyen pişmanlıkla sana geliyorum. Senin yüce adını zikrederek kalbimde taşıdığım derin sızıyı, günahlarımın yarattığı ağırlığı ve kırgınlığı içten bir tevbe ile sana sunuyorum. Bilirim ki her nefeste, her düşüncemde senin kudretini, rahmetini ve affediciliğini hissediyorum. İşte bu yüzden hatalarımın karanlık dehlizlerinden aydınlığa çıkabilmek için sana yönelerek affını talep ediyorum. Günahlarımın yükü kalbimde taşıdığım derin bir keder gibi omuzlarımda duruyor. Her işlediğim hata beni bir adım daha senin yüce huzurundan uzaklaştırıyor. Fakat yine de en umutsuz anımda bile senin şefkatli bakışını arıyorum. Bazen yaptığım yanlışların acısı gözlerimi dolduruyor, geceleri uyku tutmuyor. O anlarda senin affına ne kadar muhtaç olduğumu bir kez daha idrak ediyorum. Ey yüce Allah'ım, beni bu karanlık yollardan çıkar. İçimdeki bu derin yaraları senin ilmin ve merhametinle iyileştir. Ya Rab, sen her şeyi en iyi bilensin. Hatalarımın farkındayım. Kasıtlı ya da gaflet sonucu işlediğim her yanlışın hesabını veririm. Beni affetmen için kalbimin en derin kıyılarına kadar inen pişmanlığımı, içimde taşıdığım acıyı sana sunuyorum. Sana sığınmak, yüce rahmetine teslim olmak, günahlarımın gölgesinden sıyrılarak senin nuruna kavuşmak en büyük dileğimdir. Bilirim ki senin affediciliğin her şeyi kapsar, senin merhametin en karanlık kalpleri bile yumuşatır. Bu nedenle hatalarımın izlerini silerek beni yeniden temiz, arınmış bir kul eyle. Gecenin sessizliğinde, yalnızlığın soğuk nefesi üzerine çökerken, içimdeki tüm acı ve kırgınlıkla sana yöneliyorum. Geçmişte yaptığım hatalar kalbimde derin yaralar açtı. Ama bilirim ki senin engin rahmetinle her yara kapanabilir. Her bir gözyaşım senin affına dair içimde taşıdığım umudun bir yansımasıdır. Bana kalbimde taşıdığım bu kırgınlığı dindirecek, ruhumu ferahlatacak o ilahi ışığı bahşet. Günahlarımın ağırlığı altında ezildiğim anlarda senin adını anmak bana güç verir. Çünkü sen en karanlık gecelerde bile umut ışığı olan yüce varlıksın. Ey Allah'ım, senin yolunda yürümek, sana layık olmak için her adımımda rehberliğine muhtacım.
Gönlümdeki tüm kusurları, eksiklikleri ve hataları sana teslim ediyorum. İçimde taşıdığım pişmanlık, yeniden doğmak, tazelenmek için bana işaret eden bir yol haritası gibidir. Sen, en ufak bir tövbe eden kalbi dahi affedip ona yeniden yaşam verirsin. Dualarımın samimiyetinde, her kelimemde senin rahmetinin ve şefkatinin izlerini görmek istiyorum. Beni karanlık hatalarımın zincirlerinden kurtar, yeniden senin nurunla aydınlanan bir kul yap. Günahlarımın yükü çoğu zaman omuzlarımda taşıyamayacağım kadar ağır gelmekte. Fakat senin yüce affının en derin acılarımı dindirebilecek güce sahip olduğunu bilmek bana her defasında yeniden umut veriyor. Hatalarımın beni mahveden bir yük olmadığını, aksine senin affın sayesinde yeniden doğabileceğimi düşünüyorum. İçimdeki her sızı, her acı aslında senin şefkatini arayan bir çağrıdır. Bana bu karanlık labirentten çıkıp aydınlığa ulaşmam için yol göster. Hatalarımın yarattığı acıyı senin ilahi rahmetinin sıcaklığında eritin. Sen, Yüce Allah'ım, affediciliğin ve merhametinle her şeyi kuşatansın. İster gaflet anlarında, ister bilinçli olarak işlediğim hatalarda, senin rahmetinle yenilenebileceğime inanıyorum. İçimde taşıdığım pişmanlık, senin affına olan özlemimin bir ifadesidir. Kalbimde senin adını anarken, yaşadığım her acı aslında bir ders, bir uyarı olarak yer edinir. Bana bu acılardan ders alıp daha doğru bir yola sapmam için güç ver. Kalbimdeki her yarayı senin şefkatinle sar. Ey Rab, hatalarımın izlerini, geçmişimdeki karanlık anıları senin sonsuz rahmetinle silmeni diliyorum. Bana yaptığım her yanlışı telafi etme imkanı ver. İçimdeki sarsıntıları, tüm günahlarımı temizle. Seni her an hatırlamak, adını anmak, içimdeki boşluğu dolduracak, bana yeniden umut verecek en güzel duadır. Her kelime, her satır, senin yüce merhametine dair içimde taşıdığım inancın bir yansımasıdır. Bana hatalarımın gölgesinden sıyrılıp senin nurunla aydınlanacak bir yaşam armağan et. Ya Rab, senin rahmetinle yıkanmak, hatalarımın tozunu silmek istiyorum. Bu dua, içimdeki kırgınlıkları, özlem ve pişmanlık dolu anları sana açan, yüreğimden kopup gelen bir haykırıştır. Kalbim her atışıyla sana olan bağlılığımı dile getiriyor. Ne zaman bir hatamı düşünsem, kalbimdeki acı senin affının sıcaklığını arar. Bana her an seninle olabilme umudunu yaşat. Hatalarımın beni mahveden yükünden kurtulmam için bana güç ver. Her bir hatamın senin ilahi adaletinde eriyip gittiğini, senin sevgi dolu yüreğinde yer bulduğunu umuyorum. Kalbimde taşıdığım pişmanlık, senin engin merhametine duyduğum özlemdir. Beni yeniden temizlemeye, yenilenmeye teşvik eden en derin his. İçimdeki her sızı, her acı, Senin affına kavuşmak için yükselen bir dua, bir niyazdır. Her gün, her gece senin huzuruna sığınarak içimdeki tüm kırgınlıkları ve günahları temizlemeye çalışıyorum. Ey Allah'ım, sana olan sevgim, pişmanlığım ve özlemim kelimelerle ifade edilemeyecek kadar derindir. Her anımda hatalarımın yükünü taşırken senin rahmetinle yeniden doğmayı umut ediyorum. İçimdeki her acı, her gözyaşı senin şefkatini, affını arayan bir dil gibi akıp gidiyor. Bana hatalarımın pençesinden kurtulma gücü ver. Bana senin yolunda yürüyebilmem için gereken irade ve sabrı bahşet. Her adımımda senin izini sürmek, hatalarımı telafi etmek için gayret ediyorum. Yüce Allah'ım, kalbimi, ruhumu ve varlığımı senin yüce affına emanet ediyorum. Bana yaptığım her yanlışı affet, geçmişimin karanlık gölgelerinden kurtulmamı sağla. İçimdeki tüm acıyı, hüzün ve pişmanlıkları senin yüce rahmetinle sil. Bana yeniden umut dolu, ferah bir yaşam sun. Senin affın her şeyin üstündedir. Senin sevgin tüm hatalarımı aşan tarifsiz bir şifa sunar. Bu dua, yüreğimden kopup gelen en derin özlemimin, en içten niyazımın ifadesidir. Ya Rab, dualarımın, içten niyetimin ve kalbimin en derin köşelerinden yükselen bu yalvarışın kabul olmasını dilerim. Sana sığınıp hatalarımın ve günahlarımın ağırlığından kurtulmak, içimdeki boşluğu senin sevginle doldurmak istiyorum. Her defasında yaşamın getirdiği zorluklar arasında senin rehberliğini, affını ve ışığını arıyorum. Bana hayatımın her anında senin varlığını hissettirecek o ilahi dokunuşu lütfet. Beni hatalarımın zincirlerinden kurtarıp yeniden özgür kıl. Bu duanın kalbimdeki her yarayı sarması, ruhumda yeni bir başlangıcın kapılarını aralaması için sana yürekten yalvarıyorum. Allah'ım, senin sonsuz merhametine, bağışlayıcılığına ve yüce rahmetine olan inancım tamdır. Bu uzun ve derin dua, yaşamımın tüm karanlık anlarından, acılarından ve pişmanlıklarından sıyrılıp yeniden doğma umuduyla yazılmıştır. Sana her nefeste, her düşüncede, her duada yakarışım, kalbimde taşıdığım tüm kırgınlıkları ve hataları unutturacak bir ferahlık getirsin. Senin affın benim için en büyük umut kaynağıdır. Her satırda kalbimin en derin köşelerinden yükselen bir dua, bir yalvarış saklıdır. İçten gelen bu sözler, sana olan sevgi ve minnettarlığımı dile getirirken, hatalarımın bedelini ödemiş gibi hissettiğim anlarda bana güç veriyor. Ya Rab, Dualarımın içimdeki tüm boşlukları, kırgınlıkları ve günahları ardında bırakıp senin ilahi rahmetinin sıcaklığıyla yeniden doğabilmemi sağlasın. Her kelime, her nefes, senin affına olan umudumun yaşamıma yeniden renk ve huzur katma arzumun ifadesidir. Bana hatalarımın pençesinden kurtulma, yaşamı yeniden sevmek ve seninle gerçek bir yakınlık kurmak için güç ver. Senin engin merhametin kalbimi sarıp sarmalasın. Bana içimde taşıdığım tüm acıyı hafifletsin. Ruhumu yeniden canlandırsın. Ya Rabbi, bu dua vesilesiyle günahlarımın, acılarımın ve pişmanlıklarımın ötesine geçmek istiyorum. Sana yüreğimin en derinliklerinden gelen bu niyazı sunarken, senin affın ve rahmetinle yeniden dirileceğime yürekten inanıyorum. Hatalarımın getirdiği acı, bana hayatın gerçek anlamını, tevbenin ve yeniden doğmanın güzelliğini öğretti. Seninle buluşmak, senin huzurunda olmak, kalbimde taşıdığım tüm eksiklikleri giderip bana gerçek bir huzur sunar. Ya Rab, dualarımın kabul olması, kalbimdeki tüm acıların yerini umudun ve sevginin alması için senin yüce affını diliyorum. Her satırda senin adını yüceltirken içtenlikle tevbe ediyorum. Beni affet, kalbimi temizle ve yaşamıma huzur, umut ve sevgi bahşet. Dualarımın her biri senin engin rahmetinin ve şefkatinin bir yansımasıdır. Ey Rabbim, bu duayla kalbimden geçen her kelime senin yüce affına, merhametine ve şefkatine yöneliktir. İçimdeki tüm acıyı, pişmanlığı ve suçluluk duygusunu senin ilahi rahmetinin sıcaklığıyla sarıp sarmala. Beni yeniden doğan bir kul haline getirmene yardım et. Her satır, her kelime senin varlığını hissettiren, bana umut ve ferahlık veren bir yaşam duasıdır. Amin.